Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Louis bana diyor ki oyun ustalayının yok edeyiz. Siktir lan. Çok boş yapıyor. Ne demiş lan bu bana? İki peynirli sucuk boş ver. İkramımız olsun. Hadi ver, hızlıca gel. Ne kadar komiyim. Yok edeyiz. Siktir. Bir tane daha mı yapacağız? İlk baştan söylesenize. Bunu da peynirli yapalım. Ah, yok edecekmiş. Yok edersin. Yok edersin. Koy. Neyse. Teşekkürler. Sağ ol. Al şunları. Şu yeni malzeme o kadar çok duydum ki. Patlıcan iki kere fırınla. Tamam. Yap şunu. Patlıcan. İki defa fırınlayacağız. Unutmayayım. Lan şuraya gelsene. Bir de inadına benim videolarımı çekiyor ya, aynısını çalıcı, tövbe tövbe. Allah abla iyi bir şey. Güzel. 93 dolar var. Sadece ve sadece iş için buradayım. Yayı sosisli ve yayı mantarlı. Evet. Yayı hızlıca yapalım. Biraz da peynir dökelim. Bayağı koydum. Mantardan koyalım şimdi de. Boş konuşmasınlar diye fazla koyuyorum. Hadi aga ya. Lan. Bir susun lan. Kapatıyorum, videonun içine sıçtılar.